Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kakaolu pankekler yapıp harika bir krema kullanarak inanılmaz lezzetli, özellikle çocuklarınızın bayılacağı şahane süt dilimleri yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, şimdi pankek harcımız için uygun bir karıştırma kabına oda ısısındaki 2 tane yumurtayı alıyorum ve üzerine 1 çay bardağı şeker ilave ederek mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurtalar oda ısısında olduğunda çok kısa bir sürede rengi açılıp krema kıvamına gelecektir. Evet, istediğim kıvamı elde ettim gördüğünüz gibi. Şimdi üzerine Türk kahvesi fincanı ile yarım fincan sıvı yağ ve klasik 200 mililitrelik su bardağı ile oda ısısındaki 2 su bardağı sütü ilave ediyorum ve mikserin düşük devrinde çok kısa bir süre sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve daha sonra içine 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve yine aynı bardak ölçüsüyle 2,5 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un ilave ediyorum ve mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve malzemeler güzelce karıştıktan sonra pankek harcımız hazır. Şimdi kenarlarını bir spatula ile toparlayarak kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Eğer gözünüze cıvık gelirse 1 yemek kaşığı kadar daha un ilave edebilirsiniz. Evet, şimdi kolaylıkla kullanabilmek için pankek harcını bir hamur dağıtıcı kabına alıyorum ve daha sonra pişirme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi pankekleri pişirmek için yanmaz ve yapışmaz bir tavayı ocağımın büyük gözünde kısık ateşte iyice ısıttım ve şimdi ısınan tavaya görmüş olduğunuz gibi pankek harcından sıkarak pişmesini bekliyorum ve videoda gördüğünüz gibi üzerinde kabarcıklar oluştuğunda hemen ters çeviriyorum ve diğer tarafını da aynı şekilde pişiriyorum. Ve 1-2 dakika sonra diğer tarafını kontrol ediyorum ve diğer tarafı da piştiğinde tavadan alıyorum. Ve ben şimdi pankek harcım bitene kadar hepsini aynı şekilde pişirerek tamamlıyorum.
Evet, pankeklerin hepsini aynı şekilde pişirerek tamamladım ve ben şimdi kremasını ve çikolatasını hazırlayana kadar, aynı zamanda da pankekleri soğuyana kadar bir kenara alıyorum. Evet, şimdi tarifimizin kreması için uygun bir karıştırma kabına bir paket krem şanti ve bir paket muzlu kremoleyi alıyorum. Daha sonra üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı soğuk süt ilave ediyorum ve mikserin yüksek devrinde kıvam alana kadar çırpmaya başlıyorum. Ve 2-3 dakika çırptıktan sonra harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Kabın kenarlarını spatula ile toparlıyorum ve şimdi bir sıkma poşetine alıyorum. Ve şimdilik buzdolabına kaldırarak çikolatasını hazırlamaya geçiyorum. Bunun için küçük bir sos tenceresine az miktarda su koydum gördüğünüz gibi ve kasenin tabanı suya değmeyecek şekilde üzerine yerleştiriyorum. Ve şimdi kaseye 100 gram bitter ve 100 gram sütlü çikolata alıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettikten sonra sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum. Ve sos tenceresindeki suyu kaynatarak başından hiç ayrılmayıp sürekli karıştırarak çikolataları benmari usulü erittim gördüğünüz gibi. Şimdi kaynayan suyun üzerinden alıyorum ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, bu arada pankekler de iyice soğumuş. Şimdi videoda gördüğünüz gibi ters tarafı yukarı gelecek şekilde bir tabağa alıyorum ve üzerine hazırlamış olduğum kremadan sıkıyorum. Daha sonra ters tarafı altta kalacak şekilde ikinci pankeki üzerine yerleştirerek elimle hafifçe bastırarak tamamlıyorum ve bir tabağa alıyorum. Ve ben şimdi pankeklerin hepsini aynı şekilde birleştirerek tamamlıyorum. Ve süt dilimlerinin hepsini aynı şekilde birleştirerek hazırladım. Şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi eritmiş olduğum çikolataya batırıyorum ve fazla çikolatasını süzdürdükten sonra yağlı kağıt sermiş olduğum bir tepsinin üzerine alıyorum ve hepsini aynı işlemi uygulayarak tamamladıktan sonra çikolataları donana kadar buzdolabına kaldırıyorum.
Evet, süt dilimlerini çikolataları donana kadar biraz buzdolabında beklettim ve artık servise hazırlar. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise hiç abartmadan bütün samimiyetimle söylüyorum ki şahane oldu. Şu an bende olan yeğenim hemen bir tanesini kocaman ısırdı bile ve ben de sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi görüntüsü lezzetini anlatıyor. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Emin olun ki çocuklarınız bu tarife bayılacaklar ve sizden sürekli isteyecekler. O yüzden bir kez daha mutlaka denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.